E. Yaklaşım, ayın sesli makalesi sizlerle. Makale ile ilgili Yaklaşım web sitesinden sorularınızı sorabilir ya da güncel bilgileri öğrenmek için yaklaşım nokta com ve Yaklaşım sosyal medya hesaplarını takip edebilirsiniz.
Makale başlığı, Kıdem tazminatına esas sürenin hesaplanmasıyla ilgili önemli detaylar. Yazar, Sosyal Güvenlik ve İş Hukuku Uzmanı, E S G K Denetmeni Ertuğrul Gezen. Yaklaşım, Haziran iki bin yirmi iki sayı, üç yüz elli dört. İ. Giriş. bin dört yüz yetmiş beş sayılı İş Kanunu'nun on dördüncü maddesinin iki bendine göre kıdem tazminatı ödenebilmesinin öncelikli şartı, işçinin aynı işverene ait aynı ya da farklı işyerlerinde, sürekli veya aralıklı olarak en az bir yıl çalışmış olmasıdır. Bu yazımızda, kıdem tazminatına esas sürenin hesaplanmasında süreler açısından önemli detaylara değinecek, öğreti ve yargı kararları ışığında açıklamaya çalışacağız. Mevzuatta kıdem tazminatı. Kıdem tazminatı, hizmet sözleşmesi kanunda öngörülen hallerden biriyle sona eren ve yine kanunda öngörülen asgari sürenin üstünde çalışmış olan işçiye veya ölümü halinde mirasçılarına, işveren tarafından ödenen ve miktarı işçinin çalışma süresi ve ücretine göre belirlenen paradır. Diğer bir anlatımla, kıdem tazminatı işçinin yıllarca birikmiş emeğinin yıpranmasının karşılığı olmasının yanı sıra emekli ikramiyesi niteliğindedir şeklinde ikinci bir tanımına yer verdiğimiz kıdem tazminatı dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'nda düzenlenmemiştir. Şöyle ki, dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı yeni İş Kanunu'nun yüz yirminci maddesi, bin dört yüz yetmiş beş sayılı eski İş Kanunu'nun kıdem tazminatını düzenleyen on dördüncü maddesi hariç diğer maddelerini yürürlükten kaldırmıştır. Yeni İş Kanunu'nun geçici altıncı maddesi, kıdem tazminatı fonunun yürürlüğe gireceği tarihe kadar işçilerin kıdemleri eski İş Kanunu'nun on dördüncü maddesi hükümlerine göre saklıdır, hükmüne yer vermiştir. bin dört yüz yetmiş beş sayılı eski İş Kanunu'nun bugün yürürlükte olan on dördüncü maddesine göre, bir işyerinde çalışan işçilerin işten ayrılmaları durumunda kıdem tazminatı alabilme koşulları. Birinci İş Kanunu'na tabi olarak bir işte çalışmak. İkinci, aynı işverenin bir veya değişik işyerlerinde en az bir yıl çalışmış olmak ve üçüncü iş sözleşmesinin İş Kanunu'nda belirtilen biçimde sona ermesi olarak üç madde altında toplanabilir. Halen yürürlükte olan bin dört yüz yetmiş beş sayılı İş Kanunu'nun on dördüncü maddesinin birinci fıkrasında kıdem tazminatına hak kazandıran fesih halleri sayılmıştır. Başka bir anlatımla, işçinin kıdem tazminatını isteyebilmesi için iş sözleşmesinin aşağıda belirtilen nedenlerden biriyle feshedilmiş veya son bulmuş olması gerekir. Bu maddeye göre iş sözleşmesi, İşveren tarafından bin dört yüz yetmiş beş sayılı İş Kanunu'nun on yedinci maddesinin iki numaralı bendinde, yeni İş Kanunu'nun yirmi beş iki maddesi, gösterilen ahlak ve iyi niyet kurallarına uymayan haller ve benzeri nedenler dışında haklı nedenle iş sözleşmesinin feshedilmesi durumunda, İşçi tarafından bin dört yüz yetmiş beş sayılı İş Kanunu'nun on altıncı maddesinde, yeni İş Kanunu'nun yirmi dördüncü maddesi, sayılan nedenlerden dolayı iş sözleşmesinin haklı nedenle feshedilmesi durumunda. Muvazzaf askerlik dolayısıyla iş sözleşmesinin feshedilmesi durumunda. İşçinin bağlı bulunduğu kanunla kurulu kurum veya sandıklardan yaşlılık, emeklilik veya malüllük aylığı yahut toptan ödeme alması amacıyla iş sözleşmesinin feshedilmesi durumunda. beş yüz altı sayılı kanunun altmışıncı maddesinin birinci fıkrasının, A bendinin, A ve B alt bentlerinde öngörülen yaşlar dışında kalan diğer şartları veya aynı kanunun geçici seksen birinci maddesine göre yaşlılık aylığı bağlanması için öngörülen sigortalılık süresini ve prim ödeme gün sayısını tamamlayarak kendi istekleri ile işten ayrılmaları durumunda. Kadın işçinin evlendiği tarihten itibaren bir yıl içinde kendi rızası ile iş sözleşmesini sona erdirmesi durumunda ve işçinin ölümü sebebiyle iş sözleşmesinin son bulması durumunda, işçi kıdem tazminatı almaya hak kazanır. Kıdem tazminatına esas sürenin hesaplanması ile ilgili önemli detaylar. Yukarıda da belirtildiği üzere, bin dört yüz yetmiş beş sayılı İş Kanunu'nun on dördüncü maddesinin ikinci fıkrasına göre kıdem tazminatı ödenebilmesinin evvel şartı, işçinin aynı işverene ait aynı veya farklı işyerlerinde, sürekli yahut aralıklı olarak en az bir yıl çalışmış olmasıdır. Kıdemin tazminatının hesaplanmasında göz önüne alınacak kıdem süresinin başlangıcı iş sözleşmesinin yapıldığı tarih değil, kanunda açıkça belirtildiği gibi, işçinin işe başladığı tarihtir. Ne var ki, işçinin yapılan sözleşme uyarınca işverenin buyruğuna hazır bulunmakla beraber türlü nedenlerle çalışmaya başlatılmaması halinde, bu durumun ortaya çıkmasından itibaren geçen süre çalışılmış gibi sayılacağından, İş Kanunu madde altmış altı, I, C, kıdem tazminatının kazanılmasında ve hesaplanmasında işçinin kıdemi, işverenin buyruğuna hazır bulunduğu andan itibaren işlemeye başlar. Kanunda açıkça belirtildiği gibi, iş sözleşmesinin devamınca geçen süre kıdem tazminatının hesabında dikkate alınır, madde on dört I. Öyleyse, deneme süreli iş sözleşmesinin yapılmış olması halinde deneme süresi ile işçinin herhangi bir nedenle çalışmadığı süreler kıdeme sayılır. Kıdemin sonu ise, işçinin ölüm tarihi veya fesih bildirim süresinin bittiği tarih ya da haklı sebeple derhal fesihlerde feshin bildirildiği tarihtir. İşverenin, fesih bildirimi sürelerine ilişkin ücreti peşin ödemesi ve işçinin işyeri ile ilişkisini kesmesi halinde, kıdem süresinin de bu tarihte son bulacağı Yargıtay tarafından kabul edilmektedir. Bir yıllık süre hesaplanırken, iş sözleşmesinin sürdüğü tüm dönemler göz önüne alınacaktır. İşçinin bu dönemde çalışarak geçirdiği günler yanında, hizmet sözleşmesinin devam etmesine karşın çalışmadığı sürelerde göz önüne alınır.
Örneğin işçinin çalışmadığı hafta tatili, ulusal bayram, genel tatil, ücretli yıllık izin, ücretsiz izin, iş kazası ve meslek hastalığı nedeniyle izinli geçen süreler, kadın işçilerin doğum nedeniyle çalıştırılmadıkları süreler veya zorlayıcı nedenler dolayısıyla çalıştırılmayan bir haftalık süre gibi iş sözleşmesinin askıda kaldığı tüm süreler bir yıllık kıdemin hesabında göz önüne alınacaktır. Sayılan bu çalışılmayan günler, dikkat edilirse iş sözleşmesi devam etmekteyken geçen sürelerdir. İş sözleşmesi sona erdikten sonra geçen süreler kıdem hesabında dikkate alınmaz. Yasal grev ve lokavt işçilerin iş sözleşmelerini sona erdirmemektedir. Bununla birlikte, işçinin grev ve lokavtta geçen süreleri kıdemin hesaplanmasında dikkate alınmamaktadır. Kıdem süresine dahil olan sürelerden bir diğeri de makul süreyi aşmayan hastalık izinleridir. Hastalık sebebiyle işçinin istirahatli olduğu süreler içinde, kıdemden sayılan makul süre, İş Kanunu'nun yirmi beş I V bendinde anılan fesih bildirim süresi altı haftalık kısımdır. Bunu aşan istirahat süreleri kıdemden sayılmaz. Belirtmek gerekir ki, bir işçi, işveren ile haftanın veya her ayın sadece belirli günlerinde çalışmak üzere iş sözleşmesi yapabilir. Bu halde işçinin bir yıllık kıdemi hesaplanırken sadece çalıştığı günler dikkate alınmaz. İşçinin çalışmadığı günler ile birlikte iş sözleşmesi eğer bir tam yıl sürmüşse, işçi kıdem tazminatı için gereken koşulları sağlamış olur. Mevsimlik işlerde kıdem ve ihbar süresinin her yıl çalışılan veya çalışılmış gibi sayılan sürelerin toplanarak bulunması gerektiği ve sözleşmelerinde hüküm olmadıkça her mevsimdeki çalışmanın bir tam yıl sayılamayacağı kabul edilmiş bulunmaktadır. dört. Sonuç. Sonuç olarak, yukarıda belirtilen hususlar Yargıtay'ın bir kararında büyük ölçüde onaylanmıştır. Bu karara göre çıraklık ilişkisinde geçen süreler, bir defada ihbar süresini altı haftayı aşan istirahat raporları, iş sözleşmesinin askıda olduğu süreler, örneğin ücretsiz izinde geçen süreler, grev ve lokavtta geçen süreler, tutukluluk ve hükümlülükte geçen süreler kıdem tazminatına esas sürede dikkate alınmaz. Ayrıca, aynı kararda sürenin hesabında dikkate alınacak olan hususlarda şöyle sıralanmıştır: deneme süresi, bildirimli fesihler yönünden ihbar öneli, ihbar süresini altı hafta aşmayan istirahat raporları.
Tüm Yaklaşım makalelerine yaklaşım nokta com adresi üzerinden erişebilir. Yaklaşım Dergi, Yaklaşım Mevzuat, Yaklaşım Danıştay Kararları aboneliklerine ve daha fazlasına sahip olabilirsiniz.